Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün Kismisi'ye sorular soracağım. Kismisi de cevaplayacak. Hadi başlayalım. Şimdi ilk sorumuzu geçiyoruz. Ee, o zaman diyorum ki ben e, ne desem? Burcum. Burcunu söyleyeceğim. Terazi arkadaşlar burcum. Yes. Ee, en sevdiğin renk. Benim en sevdiğim renk kırmızı, beyaz, siyah, pembe ve sarı arkadaşlarım. En e, giyinmeyi sevdiğin şekil, yani en çok giyinmeyi sevdiğin yani şey, kıyafet tarzı şeyler. En çok hangi tarzda giyiniyorsun? Normal gördüğünüz gibi cıplak diyemem ama sportik. Tamam. En sevdiğin best friend'in iki tane üç tane olabilir tabii ki. Birincisi olarak Huggy Wuggy, ikinci olarak Karamel, üçüncü olarak, bu arada Yiğit'ten de söylüyorum. Ee, Karamel, üçüncü olarak e, şey Ke- Kamil, Kamil, evet Kamil. Evet, dördüncü olarak da tabii ki Nehir <laughs> arkadaşlar. O zaman ne soralım arkadaşlar size birazcık başka bulamadım vallahi. Ee, ne desek? En sev e, e, yani yapmayı en çok sevdiğin aktivite. Televizyon izlemek ve yemek yemek. Abur cubur mu? Yemek mi? Abur cubur. E yani. Ben de böyle bir şey bekliyordum zaten arkadaşlar. Tamam o zaman. Ne soralım başka? En sevdiğin rengi sorduk. Herhalde bu kadar. Evet bu kadar. Evet arkadaşlar. Aa, kaçıncı sınıfa gittiğini falan sormadık. Durun. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun ve kaç yaşındasın? Ben ee, dokuz yaşındayım. Üçüncü sınıf, ay, üçüncü sınıfa gidiyorum. Evet tamam o zaman. Ee, bir de ben ekstradan bir soru sormak istiyorum. En sevdiğin renk. Ay renk demişim, ders. Arkadaşlar hiç inanmayacaksınız ama bugünlerde daha çok matematiği seviyorum. Bugünlerde matematiği seviyorum. Bugünlerde bak lütfen altını çiziyorum bugünlerde. Ben de bugünlerde matematik seviyorum. Nedense bilmiyorum. Dur ben de sana şimdi bir soru sorayım mı? Hayır ben bana sordun sen. Ya olsun lütfen ekstradan ekstradan. Tamam tamam. Ee, ne soracaktım? Ne soracağımı unuttum.
Heh, en sevdiğin kanallar diyeyim demedim ben. En sevdiğin kanallar kendi kanalım. Başka da yok. Der. Evet, başka yok. Bir de Minispek var işte. Bir de Galaxy Kurtları. O kadar. O zaman e, arkadaşlar bu videomuz bitsin. Ben kapanışı kimseye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, inşallah bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve her videomuzdan haberdar olmak için zil butonuna tıklamayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.